Herkese merhabalar sevgili arkadaşlarım. Tarot mesajlarına hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Herkes umarım iyidir. Sağlığınız, keyfiniz yerindedir öncelikle. Evet, bugün yeni bir açılımla karşınızdayım. Bugün şu an duymanız gereken şeyler neler olabilir? Neleri duymanız gerekiyor? Neleri anlamanız gerekiyor? Bunlara bakacağız hep birlikte. Umarım bu anlamda da sizlere bir ışık ve bir yol olur bu açılım. Evet. Tarotlarla başlayacağım arkadaşlar. Sonra farklı farklı mesajlarla devam edeceğiz. Evet, şu an beni izleyen sevgili arkadaşlarım, neye ihtiyacınız var? Neyi duymanız gerekiyor? Size ne iyi gelir? Oo, kartlar düştü arkadaşlar. Evet. Evet, niyetlerimiz bu yönde. Hadi bakalım bir kart seçelim. Oo, <laughs> çok güzel çıktı arkadaşlar. Destenin en güzel kartlarından biri Güneş kartı çıktı. Her şey yoluna girecek arkadaşlar. Bakın burada eğer biraz hayatınızda sıkıntılar çekiyorsanız o sıkıntıların bitişini sembolize ediyor. Çok güzel bir açılış yaptık Güneş kartıyla. Diyor ki Güneş kartı büyük bir başarı ve sevinç zamanı. Artık eski günlerin, eski sıkıntılı günlerin bitişini sembolize ediyor. Önünüze sihirli fırsatlar çıkartan fevkalade aydınlanmalar diyor arkadaşlar. Çok güzel. Yani bu zaman diliminde aydınlanmalar yaşayabilirsiniz. Bu manevi anlamda da olabilir. Şu anda yaşadığımız dünyada da olabilir. Ve mükemmel yürüyen planlar. O planlarınızı lütfen düşünün. Hayata geçirmeniz çok değerli. Yani artık adım atmanız güneş kartıyla çok değerli olacak. İsteklerinizi lütfen düşünün arkadaşlar. Siz şu anda şu zaman diliminde ne istiyorsanız, neyi yapmayı istiyorsanız her şey olması, her şeyin olası söz konusu. Ve diyor ki ilahi varlığa duyulan minnetkarlık. Çok güzel bir kart çıktı. Çok harika bir kart çıktı arkadaşlar. Ve bakın burada da bir zafer var, bir kazanım var. Engellerin bitişi var hayatınızda. Yani sıkıntıdaysanız şu anda onlar bitiyor arkadaşlar. Güneş bütün ihtişamıyla geliyor. Yani karanlıktan aydınlığa bir durum, bir bitiş bekliyor sizi. Çok güzel. Güneşli günler olur inşallah. Bir de bebek haberini verir arkadaşlar bu kart. Güneş kartı. Yeni bir oluşum, yeni bir başlangıç. Hem atılan adımlar için hem de bir bebeğin bir gebelik haberinde söyleyebilir. Evet. Haydi bir tane daha çekelim. Şöyle alalım.
Evet, biraz dengeleri tutturmak gerekiyor arkadaşlar. Hayatınızda biraz dengesizlikler olabilir. Bunlara lütfen bakın. Hayatınızda hangi durumla alakalı dengesizlik yaşıyorsunuz? Bunlara bakın, özen gösterin ve o dengesizlikleri biraz kurmaya çalışmak çok değerli. Yani orta yolu bul diyor arkadaşlar burada. Okuyalım bakalım kartı da. Çok fazla veya birkaç işte çalışmak. Burada bu zaman diliminde tabii hayat biraz zor arkadaşlar. Birkaç işte çalışan arkadaşlarım olabilir. Hayatınıza denge ve eğlence katma ihtiyacı, değişik öncelikleri dengelemek. Evet, denge unsuru çok önemli olacak bu zaman diliminde. Dengelere lütfen dikkat edin. Bu sizin içsel dengeniz de olabilir. İçinizde yaşadığınız iniş çıkışlar da olabilir. Hayatınızda yaşadığınız iniş çıkışlar da olabilir. Ve bütçeyi denkleştirmek. Hani bütçede biraz bakmak, düşünmek, iyi değerlendirmek, müsriflik yapmamak. Hani ihtiyacınız olan şeyleri almak çok değerli olacak. Ona göre biraz hani denge konusuna özen göstermeniz gerekiyor. Bir tane daha seçelim bakalım. Evet, para sekizlisi çıktı. Para konularıyla alakalı çok güzel bir döneme giriyorsunuz arkadaşlar. Sanki sevdiğiniz işi yapacaksınız. İşsiz olan arkadaşlarım sevdiği işi bulabilir. Ellerinizle bakın burada elleriyle yapıyor. İki kişi burada işini. Ellerinizle yaptığınız ve güzel bir şekilde o işe sarıldığınız bir zaman dilimi sanki. Diyor ki bir konu veya meslek hakkında olabildiğince şey öğrenmek. Bir çıraklık da olabilir bu arkadaşlar aynı zamanda. Ve iş kolunuzla alakalı kendinizi donanımlandırmak sanki çok değerli olacak. Evet, sevdiğiniz işi sanki yapacaksınız bu dönemde, sevdiğiniz işi bulacaksınız eğer işsizseniz. Devam edelim bakalım. O İmparator kartı çıktı. Bakar mısınız? Büyük bir güç İmparator kartı arkadaşlar. Artık hayatınızda gerçekten de çok büyük değişim dönüşüm enerjileri var. Bir kere Güneş kartı ve İmparator kartı iki tanesi de majör bir kart arkadaşlar. Çok güçlü kartlar. Güneş bütün ihtişamıyla geliyor ve İmparator kartı da artık sizin kendinize son derece güvenebileceğiniz bir zaman dilimini temsil ediyor. Bakın güç sizde. Diyor ki burada mantık ve organizasyon başarılı olmanızı sağlayacak diyor. Durumunun sorumluluğunu alın. Yani şu anda sorumluluğu ele alma zamanı, bir şeyler yapma zamanı, hayatınızda bir şeyleri değiştirmek istiyorsanız tam zamanı. Disiplinle Ve örgütlenmeyle hayatınızda o adımları atmanız çok değerli olacak. İş hayatınıza da yansıyabilir bu durum arkadaşlar. İş hayatınızda da eğer kendi işiniz varsa büyük bir güç kazanacaksınız. O işinizi sanki ilerleteceksiniz ya da çalıştığınız bir yerde gerçekten de liderlik koltuğu olabilir. Hayatınızda bir statü atlama olabilir. Çok güzel şeyler var yani. Yani İmparator kartı bütün ihtişamıyla, gücüyle geliyor. Tabii bu güç de size yansıyacak. Evet, devam ediyoruz. Bakalım ne geliyor. Oo, duygusal hayatta biraz böyle yeni başlangıçlar var arkadaşlar. Evet, kupalardan çıktı. Diyor ki duyarlı, açık kalpli, deneyimsiz, anı anına uymaz diyor. Evet, böyle bir kişiyle karşılaşabilirsiniz arkadaşlar ikili ilişkilerde. Ama gerçekten temiz, açık kalpli biri olacak sanki hayatınıza giren bu kişi. Yeni adımlar, yeni başlangıçlar olabilir. Belki bu kişi hayatınızda da olabilir arkadaşlar. İlişkiler anlamında çok güzel deneyimler sizi bekliyor. Devam edelim bakalım. İlişkilerle ilgili mesajlar, yeni duygusal deneyimler. O deneyimlere sanki açık olacağınız bir zaman dilimi. Romantik bir karşılaşma da olabilir. Arkadaşlarınız da sizi belki karşılaştırabilir bu anlamda. Yeni bir aşk, <laughs> yeni bir beraberlik anlamında. Ve bu kişiyle sosyal davetlerde de bir araya gelebilirsiniz arkadaşlar. Hani çevrede bir etkinlik varsa o kişiyle orada tanışabilirsiniz. Ve aynı zamanda da psişik yeteneklerinizin güçlenmesi de söz konusu arkadaşlar. Tabii psişik yeteneklerimiz herkesin var. Ama biz pek hani birçok kişi bunun farkında bile değil. Herkes psişik olabilir, yetenekli olabilir. Ama biz bunları ihmal ediyoruz ve psişik konularda da sanki güçleneceğiniz, mana aleminde de güçleneceğiniz bir zaman dilimi olarak geldi. Evet. Bir kart daha alalım bakalım. Evet. Biraz da <clears throat> kararsızlıklar var arkadaşlar. Bu zaman diliminde iyi analiz yapın lütfen. Eğer biraz kafanız karışıksa biraz düşünün, dinleyin, yani ne yapacağınıza karar verin arkadaşlar. Diyor ki burada bir seçim yapın. Artık o seçimleri yapmanın zamanı. İş hayatında ilişkilerle alakalı olabilir, her şeyle alakalı olabilir bu durum arkadaşlar.
Ertelemeye veya aşırı analiz yapmaya son verin diyor. Artık bir karar verin diyor. O kararları alarak yolunuzda devam etmeniz çok değerli olacak. Ne istediğinizi net olarak belirleyin ve yola devam edin. Çok fazla seçenek tabii biraz da insanı yoruyor. O yüzden artık bir şeyleri belirleme zamanı arkadaşlar ve bağımlılıklarınızdan da uzak durun diyor. Hani size zararlı gelen ne varsa o bağımsızlıklardan, içkidir, sigaradır, ne bileyim kötü alışkanlıklardır. Bunlardan da vazgeçmenizi öneren bir kart. Evet. Devam edelim. Oo arkadaşlar. Burada biraz error verdi. Çünkü burada biraz tekin olmayan durumlar var arkadaşlar. Kılıç yedilisiyle birlikte. Çünkü kılıç yedilisi biraz çalma çırpma enerjilerini söylüyor. Lütfen bunlara dikkat edin bu zaman diliminde. Özellikle bu dünyada, şu anda yaşadığımız dünyada biliyorsunuz çok sahtekarlık oluyor. Sahtekarlıklara dikkat edin. Yeni tanıştığınız kişilerle özellikle çok içli dışlı olmadan onları tanımaya çalışın. Mesela bir ortaklık olabilir, onunla bir şey yapmak, ne bileyim bir iş kurmak olabilir. O yüzden ortaklıklara dikkat edin ve iş hayatınızda ayağınızı kaydırmak isteyen kişiler olabilir. Onlara da lütfen dikkat edin. Bu da yani tabii ki çok önemli. Evet, çalma çırpma enerjileri var. Biraz böyle sahtekarlıklar olabilir hayatınızda. Tabii her zaman oluyor. Bu öyle bir zamanda yaşıyoruz ki arkadaşlar her şey çok zor. O yüzden bu tarz şeyler de çok arttı. O yüzden bunlara dikkat edelim. Bir kart daha seçeceğim. Haydi bakalım. Oo arkadaşlar çok güzel çıktı. Zafer sizin bakın. Bir zafere imza atıyorsunuz hayatınızda. Sanki çok güzel şeyler olacak hayatınızda arkadaşlar. Diyor ki zafer senin diyor artık. Bu iş hayatında olabilir, aşk hayatında olabilir. Bir şeyi çok istiyorsunuzdur hayatınızda, onunla alakalı olabilir. Yani sizin zafer olarak gördüğünüz ne? Bunu düşünün. O durum sanki size gelecek arkadaşlar. Ve ünleneceğiniz bir zaman dilimi, yani ünü, şanı, şöhreti de temsil ediyor bu kart arkadaşlar. Hani belki bu iş kolunuzda olabilir ünlenmek. En iyi yaptığınız şeydir, o yüzden ünlenmişsinizdir. Böyle bir şey de olabilir. Diyor ki toplumda tanınmanızı ve başarılı olmanızı sağlayacak akıllıca seçimler çekin. Akıllıca seçimler seçin diyor arkadaşlar. O yüzden biraz akıllıca davranmak bu zaman diliminde çok değerli. Bir de burada biliyorsunuz çalma çırpma enerjileri vardı. Onları da hatırlatayım. Çünkü zafer kazanan birinin arkasından koşan çok olur arkadaşlar. Bunlara da lütfen dikkat edin. Ve aynı zamanda bir terfiyi temsil ediyor. İş hayatınızda bir terfi olabilir. Ödüller veya burs da kazanabilirsiniz. Çok güzel bir duruma sanki imza atacaksınız arkadaşlar. Evet, zafer kartıyla. Bir kart daha alacağım. Ondan sonra öteki desteme geçeceğim. Evet, bakalım son destede ne geliyor? Oo, evet. Arkadaşlar, mantık çerçevesinde alacağınız kararlar var sanki bu dönemde. Hani bir şeyleri hayatınızda değiştiriyorsunuz. Diyor ki buradaki kişiliği temsil ediyor bakın burada. Mantıklı, algısı ve kavrayışı güçlü, dobra bir kişiyi temsil ediyor. Tabii bu ikili ilişkilerinize de yansıyabilir. Böyle biriyle bir karşılaşma da olabilir hayatınızda ikili ilişkiler anlamında. Burada da zaten ikili ilişkiler anlamında güzel şanslar ve fırsatlar olabilir demiştik. Heyecan verici, zihinsel ve bir meydan okuma. Yani her şeye hayatta şu anda meydan okuyup her şeyi yapabilme gücüne sahipsiniz arkadaşlar. Bunu kullanın lütfen. Ve aynı zamanda belgelerle alakalı durumlara dikkat edin. Belgeleri dikkatle inceleyin diyor bakın burada. Hani bir imza atacaksanız bir yere bununla alakalı dikkatli olun arkadaşlar. Yeni adımlar, yeni başlangıçlar var. Hırslı olacağınız, kendinizden emin olacağınız bir zaman dilimi. O yüzden bu zaman diliminde tabii bir şeyleri de sanki hayatınızda değiştireceksiniz. Mantık çerçevesinde radikal ve rasyonel kararlar ayrıca sizi bekliyor. Evet, şimdi diğer destelere geçelim bakalım. Evet, bakalım şu an arkadaşlarım için neyi duymaya ihtiyacı var? Beni izleyen sevgili arkadaşlarım. Oo, derinlerdeki bilgi dedi arkadaşlar. Biraz böyle maneviyat kartı çıktı. Diyor ki sezgilerini dinle, içindeki kahini dinle diyor arkadaşlar. İçimizdeki tabii bizim bir özümüz var. İçimizde bir bilge var, bir kahin var arkadaşlar. O yüzden bu zaman diliminde sezgilerinizi dinlemeniz, iç sesinizi dinlemeniz çok değerli olacak. Evet, devam edelim.
Evet, rüzgarın değişmesi çıktı arkadaşlar. Diyor ki rüzgarın değişmesi, öngörülemeyen değişim yararına olacak diyor. Hani şu anda belki hayatınızda gerçekten yeni dönüşümler olabilir ilahi tarafından. Öngöremediğiniz bir durum olabilir. Lütfen endişe etmeyin çünkü ne olacaksa olan sizin hayrınıza olacak. O değişim size çok güzel şeyler getirecek. Bunu unutmayın. Hani bazen değişimleri istemiyoruz, kabul etmiyoruz ve öngöremediğimiz için de biraz şaşırıyoruz. Ama bu değişim size gerçekten de çok iyi gelecek ve yararınıza olacak. Ve huzur kartı çıktı arkadaşlar. Tabii hepimizin huzura ihtiyacı var. Bu zaman diliminde de gerçekten o huzuru yakalayacağınız keyifli bir zaman dilimi, uyumu, keyfi ve ahengi yakalayacağınız bir zaman dilimi arkadaşlar. Bir de bakın burada bir güvercin var. Sanki bir haber gelecek aynı zamanda size. Belki beklediğiniz haberler olabilir bu zaman diliminde. Bir şeyleri bekliyorsunuzdur. Bu da olabilir. Dediğim gibi huzur çok değerli. O huzura ulaşıyorsunuz. Hani bazen hayatımızda huzursuzluklar oluyor. Onların bitişini sembolize ediyor. Evet. O yang enerji çıktı. Yang enerji eril enerjidir arkadaşlar. Sizi hayat aksiyona çağırıyor, adım atmaya çağırıyor. O yüzden şu anda istediğiniz neyse, burada iş alanında güzel mesajlar da vermişti. O yüzden tam da adım atma zamanı arkadaşlar. Harekete geçme zamanı yang enerjiyle birlikte. Adım atarsanız hayatınızda çok güzel şeyler olacak. Çünkü hayat aksiyonu seviyor. Evet, bu kafanızda değil de tabii ki adım atmakla oluyor arkadaşlar. O yüzden o fikirlerinizi, o düşüncelerinizi hayata geçirmeniz anlamında çok güzel bir zaman dilimi sanki. Evet, denize kartı çıktı. Güzel bir kart çünkü akışta kal diyor size arkadaşlar. Bazen de tabii biraz akışta kalmamız gerekiyor. Onları tabii siz kendiniz içinizde tayin edebilirsiniz. Akışta kal. Bir şeyleri çok fazla zorlama bu zamanda, bu zaman diliminde diyor. Oo, bir de yol ayrımı var arkadaşlar hayatınızda sanki. Hani bir şeylerden azat oluyorsunuz. Şöyle bir yön seçmek anlamında. Şöyle göstereyim kartı da. Evet, bir yol ayrımı, bir şeylerden, yani iki şıktan daha doğrusu bir şeyi seçmek zorunda kalabilirsiniz arkadaşlar. Bu iş hayatınızda olabilir, ne bileyim ilişkilerde olabilir. Bir artık yol ayrımı var hayatınızda, artık bir seçim var. Evet, devam edelim bakalım.
Evet, bakalım destemiz ne diyor? O yaşam tohumu çıktı arkadaşlar. Çok güzel bir kart çıktı. Bakar mısınız? Bu kartların da görselleri gerçekten çok güzel. Ve diyor ki bugün hayatını ve enkarnasyonunu tam olarak yaşamaya karar ver. Yani hayata yeni tohumlar at diyor. Sen hayata yeni tohumlar atarsan onların büyüdüğünü göreceksin diyor ama tabii ki yararlı tohumlar. Yani düşüncelerimizle, yaptığımız aksiyonlarımızla lütfen arkadaşlar o yeni tohumları güzel ekin arkadaşlar. Yani sevgiyle, kalbinizle, kötü düşüncelerle değil de güzel tohumlar, güzel sevgi dolu tohumlar ekerseniz hayatınızda çok güzel şeyler olacak. Devam edelim bakalım. Evet, şu ikisi birden <laughs> geldi. Alalım bakalım. Birinci kart. Evet, diyor ki değişim rüzgarları. Yani hayatınızın bu döneminde değişim dönüşüm enerjileri var. Burada da çıkmıştı arkadaşlar. O değişimleri lütfen kucaklayın. Duruma farklı bir açıdan bakmaya ne dersin diyor. O değişim dönüşümü lütfen al ve kabul et diyor arkadaşlar. Tabii değişim enerjisi çok güzel bir enerji. Aa, burada da bakın bir kelebek var. Kelebek yenilenmedir. Daha iyi günlerin gelişidir. Diyor ki ruh harekete geçtiğinde her şey mümkün olur. Yani değişim dönüşüm enerjileri sizi bekliyor. Farkındaysanız değişim dönüşüm enerjileri çok güzel çıktı arkadaşlar. O değişime sanki artık kartlar sizi ona sanki size doğru getiriyor değişim dönüşümü. Ve aynı zamanda büyülü bir zaman dilimi kelebek kartıyla bir yudum suyumdan alacağım. Evet, devam edelim. Evet, orta yolu bul diyor arkadaşlar. Bakın burada da bir dengesizlik vardı. Şurada. Dengeleri tutturmak çok önemli arkadaşlar. Çok güzel mesajlar geliyor. Orta yolu bulmak çok önemli. Diyor ki aşırı uçlarda hareket etmekten kaçınarak dengeye bir kapı açarsın diyor. Yani çok uçlarda ya da çok diplerde değil de orta yolu bulmak sizin için çok değerli olacak. Aşırı uçlarda hareket etmeden hareket etmekten kaçınarak dengeye bir kapı açarsın. Evet. Bir kart daha seçeceğim.
O huzur gardiyanları çıktı arkadaşlar. Yani huzurlu bir zaman dilimi sizi bekliyor. Hayatınızda huzursuzluklar varsa onların bitişini sembolize ediyor. Her andan bilinçli olarak zevk al ve huzur kalıcı olarak hayatında yer bulsun diyor arkadaşlar. Güzel. Güzel mesaj. Evet. <clears throat> İki destem kaldı. Bakalım o iki destede neler gelecek. Aa arkadaşlar çok güzel çıktı. Mucizeler kartı. Yani şu anda hayatınızda çok güzel mucizeler olabilir. Mucizelere gebesiniz. Umarım öyle de olur. Devam edelim. O harikalar dünyası çıktı. Evet, hem mucizeler hem harikalar dünyası çok güzel şeyleri bize söylüyor arkadaşlar. Harika durumlar sizi bekliyor hayatınızda. Güzel motivasyon oldu ve artık durmak değil de ileriye gitme zamanı arkadaşlar. Bir yola çıkmak zamanı. Hani hayatınızda böyle bir şeyleri düşünüyorsanız gerçekten, bir şeylere niyet ediyorsanız ileriye gitmek kartıyla artık aksiyona geçme zamanı. Ve güç ve kuvvet sizinle arkadaşlar. Daha da güçleneceğiniz bir zaman dilimi sanki bu zaman dilimi. Kuvvetleneceğiniz, güçleneceğiniz her anlamda olabilir. İş hayatınızda olabilir, ilişkilerinizde olabilir. Sizin için güç neyse o güç geliyor. Ve odaklan diyor. İstediğin şeye odaklanırsan onu alacaksın ve onu başaracaksın diyor arkadaşlar. Ve bir aydınlatma diyor ki farkındalık arkadaşlar, aydınlanma kartıyla yeni bir farkındalık, bir şeylerin, bir konunun aydınlığa çıkması da bu zaman diliminde söz konusu olabilir arkadaşlar. Hani bir şeyleri farkında olmadığınız bir şeyleri sanki göreceksiniz. Bir aydınlanma var hayatınızda. Evet, bir farkındalık. Evet, şimdi son kartlarımızı da alalım bakalım. Melek kartlarımızdan seçtim. Evet, diyor ki ilk kartınız. Aa, Duru İşiti çıktı arkadaşlar. Evet, Duru İşiti kartı diyor ki baş melek Zadkiel, kalbinden veya diğer insanlardan gelen sevgi dolu rehberliğe kulak ver diyor. Hani bazen Duru İşiti özellikle uyandıktan sonra böyle melekler bizim kulaklarımıza bir şey söylerler. Bilmiyorum sizde duru işiti var mı, açık mı? Bunlara dikkat edin. Yani herkeste var bu ama kullanmıyoruz.
Evet. İkinci kartımızda nezaket kartı çıktı. Bakalım ne diyor size? Evet, baş melek Sandalfon diyor ki şu andan itibaren kendine çok nazik davran. Etrafını ılımlı insanlar, durumlar ve ortamlara çevir. Evet, biz bazen kendimize de çok nazik davranmıyoruz arkadaşlar. Aslında kendimize en önce nazik davranmamız gerekiyor. Bunu lütfen unutmayın. Ondan sonra tabii ki diğerlerine. Ve size zararı olan kişilerden de durumlardan da artık kendini çek diyor. Öncelikler dedi arkadaşlar. Bakalım ne diyor öncelikler kartı. Evet, baş melek Metatron diyor ki önceliklerine odaklan, ihtiyacın olan disiplinini ve motivasyonunu kazanmana yardım edeceğiz. Evet, öncelikle neyi istiyorsanız ona adım atın arkadaşlar. Öncelikler hayatımızda tabii çok önemli. Ve danışman dedi arkadaşlar. Siz de bir danışman olabilirsiniz belki. Diyor ki sen doğal bir danışmansın. Pek çok kişinin senin verdiğin güvenden ve yol göstericiliğinden yararlanıyor. Evet, neden olmasın? Spiritüel bir danışman olabilirsiniz ya da farklı durumlarda olabilirsiniz. O bir kariyer değişimi var hayatınızda arkadaşlar. Evet, yeni bir değişim dönüşüm enerjileri özellikle iş anlamında, kariyer anlamında. Baş melek Şamuel diyor ki yaşam amacın kutlu bir kariyer değişimini tetikliyor. Bunu da siz gerçekten istiyorsanız umarım öyle de olur. Son bir kart seçeceğim. Ondan sonra evet bitiriyoruz. Nefes diyor. Aa, ne güzel çıktı. Nefes almak çok değerli arkadaşlar. Nefes alın verin, meditasyon yapın diyor ki burada da baş melek İsrafil. Eski kalıplarını serbest bırakmak ve yeni enerjini harekete geçirmek için birkaç kere derin nefes al ve yavaşça ver. Evet, nefes almak çok değerli çünkü birçok insan doğru nefes almıyor. Diyafram nefesi almak gerekiyor. O yüzden biraz meditasyon yaparsanız sufi nefesi olabilir. Tabii internette var, bakın arkadaşlar. Nefes çok önemli. Evet. Evet, kartlarımızı açıkladık, değerlendirdik. Umarım doğru mesajlar gitmiştir her birinize. Aynı zamanda bu açılımı beğendiyseniz lütfen söyleyin, sık sık yaparım. Kendinize çok çok iyi bakın. Sevgiyle kalın.